Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videoya başlayacağım zaman buldular beni ya. Hemen geliyorum arkadaşlar. İlla canınızı yakacağım yani. Evet, saldırıyı bertaraf ettik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Niye toplandık? Echo Locator diye bir parça var arkadaşlar. Yankı bulucu Türkçesi. Bu parça nasıl bulunur? Bu parçayla nasıl neler yapılır? Neden bu parçayı arıyoruz? Gibi konulara yer vereceğiz, değineceğiz. Bu parçaları bulmak için öncelikle bizim bozulmuş bir gezegen, uyumsuz bir gezegen bulmamız lazım. Ona da şu anda zaten biz oradayız. Onun da birazcık detayı var. O yüzden daha önceki bir videoda bahsettim. O videoyu izlerseniz şu anda ekrana bırakıyorum. Kısa bir videodur o. O videoyu izledikten sonra buraya gelirseniz daha kolay olacaktır sizin için. Şimdi haydi başlayalım. Şimdi şöyle gezegenleri arayalım. Bakın yüksek gözcü aktivitesi diyor. Bu değil, bu olmaz. Bu neymiş? Bu da değil. Bakalım burada daha var mı? Burada değil. Bir de buna da bakalım hemen. Evet, uyumsuzluk tespit edildi diyor. Bir tane bulduk. Şuna da bakacağım. Evet, burada bir tek bu varmış bu yıldız sisteminde. Hemen girelim buraya. Bakın yankı bulucu dediğimizde bu. Bununla beraber birçok işlevi bulabiliyorsunuz. İşte multitool, uzay gemileri, birçok şeyi bunlarla buluyorsunuz. Özellikle değerli denebilecek şeyleri. Gezegen çok ilginç. Altıgen gezegen. Nasıl bir şeymiş ya? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Altıgen gezegen. Güzel bir şey keşfettik bu arada. Şimdi şöyle uygun bir yer bulup ineceğim. Yalnız gezegen çok ilginç ya. Çok değişik bir gezegen. Burayı kayıtlarıma alacağım. Şimdi bunları nasıl bulacağız? Bu eko dediğimiz şeyleri. Bu yankı bulucuları nasıl bulacağız? Geldik gezegene. Yalnız gezegen harbi çok değişik ya. Yerlere falan bakın. Şimdi hemen buradan F'ye basıyorsunuz arkadaşlar. F'ye bastığınızda etrafınıza bakın. Bakın mesela burada parlak kırık var. Bu da lazım olabilecek bir şey. Ama şu anda konumuz bu değil. Geçiyorum bakın. Hala parlak kırıklar var. Bu neymiş? Gravin topu. Bunlar değil. Bakın bir tane bulduk. Uyumsuzluk rezonatörü diyor gördüğünüz gibi. Buraya gidelim hemen. Böyle hemen işaretleyelim. Tabi burada koruma gözcüler var. Bakın böyle hedefe ulaştığımızda alt kısımda gördüğünüz gibi ters ayna yazıyor. Ama burada yankı bulucu yazması lazım olması için. Ters aynaya da ihtiyacımız var ama şu an buna ihtiyacımız yok. Yine de ama ben bunu alacağım. Hızlıca patlatmamız lazım burayı.
Şimdi patlattıktan sonra hızlıca buradan kaçın arkadaşlar. Görünmez olacağım. Arama bitti. Evet, şimdi bozulmuş sürü yatıştı diyor gördüğünüz gibi. Şimdi bizim ters ayna değil de farklı bir şey bulmamız lazım artık. Bakın bir tane ters aynamız var. Bizim yankı bulucuya ihtiyacımız var. Bakın şuradaki gibi. Hemen biraz daha arıyoruz. Eğer baktığınızda etrafta göremezseniz geminize binin. Farklı yerlere gidin, oralarda bakmaya başlayın. Çünkü bunlar kolay bulunmuyor. Kolay bulunan şeyler değil bunlar. O yüzden biraz aramamız gerekecek. Buraya inelim mesela. Şimdi tekrardan etrafa bakıyoruz. Evet, burada da yok maalesef. Yine aynı şekilde biraz arayacağız. Evet, işte bir tane daha bulduk. Bakın hemen gidelim. Gezegende bayağı yavaş bulunuyor bu arada. Bayağıdır arıyorum yani. Hadi bakalım. Ters ayna, bu da ters ayna. Maalesef. Ama alacağım bunu da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane buldum. Bunu bulana kadar canım çıktı. Bakın yankı bulucu yazıyor üstünde. Şimdi bunu aldık hemen. Gördüğünüz gibi yankı bulucuyu çıkardık. Hemen bunlardan kaçalım biz. Bunlardan da kaçtık. Bakın elimizde bir tane yankı bulucu oldu. Bir tane de benim envanterimde vardı. Bunu geçeceğim. Bunun üzerinden anlatacağım. Şimdi buna basıp bakın arkadaşlar 8 tane ters ayna toplamışım. Yani bir tane bile zor bulunurken bayağı bir aramışım demektir bu. Sonunda buldum. Bulduğum yerden kayıt alayım dedim. Evet, ben şimdi yankı bulucuyu kullanabileceğim bir gezegen buldum. Hemen bu gezegende beraber test edeceğiz. Göreceğiz bakalım nereyi bulacağız, neler keşfedeceğiz. Hemen kullanıyoruz. Buradan yankı bulucuyu E'ye basılı tutalım. Bakın ahenksel yankı tespit edildi diyor. Tam da buraya gideceğiz. Şöyle işaretleyelim. Gemimizi alalım. Evet, şöyle bir yerleşim yeri bulduk. Hemen buraya gemimizi park ediyoruz. Hemen hızlıca bakalım neler varmış, neler yokmuş. Şimdi buraları böyle gezerken şu hurdaları arayın. Bu hurdalarda güzel şeyler çıkabiliyor. Bakın burada bir tane silah bulduk. Bakalım bu neymiş. Bu arada burayı keşfetmeden önce burayı bir kayıt alın. Şimdi keşfedelim. Herhangi bir yanlış yaparsak onu çözmüş oluruz. Şimdi hemen arayüze geliyoruz. Şimdi burada geçersiz kılma gliflerini gir dediğimizde bakın 3 tane kutucuk geliyor. Buraya ne girdiğimizi bilmemiz gerekiyor. Onu da hemen anlatacağım. Geri döneceğiz. Yani geri çıkacağız. Bir üst menüye gireceğiz. Bellek kayıtlarını tara diyor gördüğünüz gibi. Buna gireceğiz. Bakın burada 3 tane bölüm çıktı. Mesela diyor ki ilk bölümde 1 artı 5 diyor. 1 artı 5'in toplamını soruyor, 6. 6'nın glif olarak karşılığını soruyor bana yani. Ben bununla ilgili site keşfettim.
Onu size vereceğim. Bu siteden siz de bakabilirsiniz. Evet, şimdi burada bakın bütün gliflerin numaraları, sayıları var. Siz Google'a glif number yazdığınızda falan da çıkar zaten bu site. Bu siteye ulaştığınızda linkini de bırakacağım açıklamaya. Bakın az önce 5 artı 1'in sonucunun 6 olduğunu bulduk. Ve burada glif numarasının, yani 6 numarasının balon olduğunu gördük. Ben buna balon diyorum. Zaten ismi de balon. Bu balonu bir kere kayda aldık. Bir bu. Şimdi tekrardan ikinci şıkka gidiyoruz. İkinci şıkta ne diyor? 19 eksi 8. 11. Yani biz bu 11 sayısına bakacağız şimdi tekrardan. Bakın 11 altıgen Volex, Voxel diye geçen bir glif. Balon ve altıgen şekilli glifimizi bulduk. Şimdi üçüncü şıkka bakalım. 2 eksi 1 diyor. Hemen ona da bakalım. Yani 1 mantar. Balon, voxel, altıgen ve mantar. Şimdi hemen arayüze geliyoruz buradan. Geçersiz kılma gliflerini gireceğiz şimdi. İlk bulduğumuz neydi? Balon. İkinci bulduğumuz altıgen. Üçüncü bulduğumuzda mantardı. Evet, çoklu işlevli aracın mührünü kaldır dediğimizde hemen burada sol taraftaki buranın mührünü kaldırmış oluyorsunuz. Bakalım ne varmış. Evet, gerçekten güzel bir silah bulduk. Bu C sınıfı bir silah. Hasarları var vesaire ama bunun seviyesini arttırdığınızda gerçekten fişek bir makine çıkacak ortaya. Ben bunu alıyorum. Evet, daha sonrasında bunun upgrade'ini gösteririm size de. Şimdi buradan tekrardan ahenkli arayüze girdiğimizde uyumsuzluk sıçramalarını bul diyoruz. Şimdi bize bu haritada bir tane gemi bulacak. Hatırlarsanız bir önceki videolarımızda beraber gemiler bulmuştuk. Bu gemileri işte bu şekilde buluyorsunuz. Böyle ahenkli kamplarında buluyorsunuz. Evet, burayı tamamen lootladık şimdi. Hemen bulduğumuz gemiye de bakalım. Evet, geminin yanına geldik. Gördüğünüz gibi kendi gemimizde bulmuş olduk bu şekilde. Bakın burada gördüğünüz gibi bir gemi var. Bu gemiyi hemen görevlerini yapıp lootlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, amacımıza ulaştık. Amacım gemiyi almak değildi. Ahenkli kampları bulmak, işte bu ahenk cihazını bulmak, bu yankı bulucuyu bulmak gibi konuları açıklamak istedim. Yani kendi geminizi nasıl bulabilirsiniz, nasıl arayabilirsiniz veya birçok multitool gibi çoklu işlevli araçlarınızı nasıl alabilirsiniz? Bunlarla ilgili de bilgilenmiş oldunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.